Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Hey ulan kara bak ya, Allah'ım ne güzel bir kardır ya Rabbi. Yemin ediyorum böyle güzel kar yok. Bak İstanbul böyle kar görmedi. Şuraya bakın arkadaşlar, her yer kar. Ay, bembeyaz. Yemin ediyorum aynı kardan adama benzedim. Şuraya bak, bana kardan adam diyebilirsiniz. Hey, burası bir kar lan. Baksana bembeyaz. Oo, bembeyaz. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Şuraya bak. Vay vay vay. Şuraya bak arkadaşlar. Ayağımda spor ayakkabı, kaya kaya gidiyorum. Yemin ediyorum az daha düşüyordum. Ayağımı kırıyordum. Yalnız var ya dehşet, mahalleye bakın ya. Yemin ediyorum böyle bir soğuk yok. Donduk, kıçım dondu arkadaş. Kıçım. Kar atmayın lan eşşoğlu eşekler. Kar atıyorlar şerefsizlere bak ya. Atmayın lan kar. Evimin orası bu hale geldi arkadaşlar. Dondum dondum. Lan kar atmayın lan. Lan kar atmayın oğlum. Kar atıp atıp duruyorsunuz. <laughs> Bu kadar. Lan atma lan. Lan atma lan. Şerefsiz. Atma lan. Kara batıp duruyor. Bak atma. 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 At. Atıp atıp duruyorsunuz ya. Bak atma yeter. Arkadaşlar sabahtan beri kara atıp duruyorlar. Bak bir tane. Atma lan.